Mevlevi ayinlerinde ritüel olarak postnişin görüyoruz. Postnişin olanlar gerçek izleyen halk onu gerçekten bir şeyh efendi olarak değerlendirebiliyor. Ya da bir ritüel olarak o kişi e, bir postnişin olarak orada bulunuyor. Daha sonra kendisi postnişin olma sevdasına da kapılabiliyor. Bunu dengeyi nasıl kurmalı ve izleyenler nasıl bakmalı? Yani hiç bilmeyen bir insan bir Mevlevi ayini izlediği zaman oradaki postnişini gerçek şeyh zannediyor. Yani o bir o ritüelle gerçeklik arasındaki bağlantıyı nasıl kurabilir bir bilmeyen kişi?
Bu halkın e, mesuliyetinde değil, devletin mesuliyetinde. Bunu çok aşikar konuşacağım. Türkiye'mizde hala dinle ilgili en yüksek kurum bu işlere kör bakıyorsa, ilgilenmem, beni alakadar etmem diyorsa, bu tür meşayihin, bu tür şeyh müsveddelerinin, sözün meclisten dışarı e, peydah olmasını engelleyemezsiniz. Bir şeyh efendi postnişin olacak veya postnişinim diyor veya ben şeyhim diyorsa, devletin resmi kurumunun bunun silsilesini, geldiği yolu, aldığı terbiyeyi, aldığı seyir ve sülûk metotlarını araştırıp ya tasdik etmesi lazım veyahut da hayır sen bu işi yapamazsın diye önüne kırmızı çizgi vurması, vurması lazım. Yani üstüne bir çarpı çekmesi lazım. Bu halkın mükellefiyetinde değil. Ama halk bir mürşitte ne aranır bunu bilmesi lazım. Şöhret mi aranır? Etrafının kalabalık olması mı aranır? Hayır değil. Bir mürşidin üç ana özelliği vardır. Takvasıyla amil, muttaki, ilmi olması, bir ilim erbabının olması, üç, müteselsil bir zincir ile aleyhissalatü vesselama kadar varan bir silsilenin mücazı olması lazım. Bir veya birden fazla şeyh efendiden mücaz olması lazım. Bu vasıflara haiz olan bir kimseyi bulduğu zaman onda ayrıca iki şey daha arar. Elinin ve gönlünün cömert olması, elinin ve gönlünün cömert olması, sizi dünyaya değil ahirete yönlendiriyor olması. Bir mürşit müritlerine dünya zerk ediyorsa, servet avcılığı yaptırıyorsa, zengine ayrı fakire ayrı muamelede bulunuyorsa istediği kadar alim olsun o mürşit değildir. Bunları bilmesi lazım. Halkın üzerine düşen şekle değil, o şeklin temsilcisi olan zatın esas temsil ettiği postun sahibindeki özelliği bilmesi lazım. Bunun için okuyup araştırması lazım.
Ama e, teknik olarak bu işin hakimiyetin devlet tarafından olması lazım. Keşke devlet bütün dergahları ciddi manada kontrol etse. Şeyh efendilerini, Şeyh Efendi'nin silsilesini, aldığı terbiyeyi, ne yapıyor, ne ediyor, dergahta ne öğretiyor, ne yapıyor? Bakıyorsunuz, isim vermek istemiyorum, siz de biliyorsunuz. Büyük şehirlerimizden bir tanesinde adam Rifaiyim diyor veya Kadiriyim diyor. Hazreti Ayşe'ye küfrediyor. Buna dur diyecek siz ben değilim. Siz veya ben değilim. Devlettir.
Ya da sokaklara çıkıp hep cümbür cemaat işte zikir yapıyorlar sokaklarda.
Yani o on beş Temmuz sürecinde gördük. Ankara'da meydanlarda yaptılar. İşte şimdi bazı yerlerde böyle yapıyorlar. İnsanların teşviki için devlet kontrolünde belli bir dönemde bunu yapıp çekerlerse buna sözüm yok. Ama bunu gösteri ve avcılık adına yapıyorlarsa bu tarikat değildir. Bu suistimaldir. Kesinlikle tasvip edilmez. Kesinlikle. Böyle bir şeyin e, Serkancığım dedik ya, her asrın hastalığına göre tedavi üretir tarikat ama asıldan kopmadan.
Ta, eyvallah.
Yani asla, bak aslından kopmadan. Bir savaş olur, Allah korusun. Bir harp olur, bir darp olur. Bir düşman tasallutu olur. Çıkarsınız orada istediğiniz zikri yaparsınız. Ona hiçbir engel yok. Kabul. Halkı coşkuya getirmek için belki okumuşsunuzdur. Mevlevi taburları kurulmuş. Rifai taburları, Kadiri taburları Birinci Dünya Harbi'nde dervişler tesbihleri bir tarafa koymuşlar, tüfeğe sarılmışlar. Neden? O günün zikri o. Ama durduğumuz yerde hiçbir sebep yokken kendimizi işhar, meşhur etmek için bunu yapıyorsak bunun adı tarikat değildir. Bunun adı şovmenliktir. Bunu kim yapıyorsa yapsın. Yanlıştır.
Mevlevi kıyafetleriyle giyip sokaklar.
Bu sadece Mevlevilikte değil. Yine aynı bu Burhan Rifailikte olan, Kadirlikte ateş, yılan, akrep bakıyorsunuz. Sokaklarda, bazı şehirlerde sokaklarda yapılıyor doğu tarafında. Niye kardeş? Kime? Kime gösteriyorsun bunu? Ya hangi yolda olursa olsun, Mevlevilikte veya gayrisinde kendini ispat vücut etmek için yaptığınız bütün faaliyetler gizli şirk babındandır veliyazübillah. Makbul değildir. Gerçek mürşit halktan birisi gibi yaşar. Ayet-i kerime buyuruyor ki, en güzel amellerle Allah'a yakınlaşmaya çalıştığı halde ben sadece bir Müslümanım diyenden daha güzel sözlü kim vardır? Erişilebilmek. Basit ucuz değildir. Basit anlaşılırdır. Anlaşılır insan olmak. Bilmiyorum ifade edebildim mi?
Eyvallah.